Kavuşmaya bir hafta. Şöyle bir bakar aynada kendisine, Hangisini giyse daha iyi olur diye. Az sonra dışarı çıkacak zannetmeyin. Hazırlığı haftaya olacak kavuşma anınadır. Bir hafta öncesidir giderken giyeceği elbiseye, bir de neler anlatacağını düşünmeye başladığı vakit. Sanırsın bayram kıyafeti seçiyor. Peki ya neler anlatacak? 45 dakikada ne anlatılır ki? Hani 45 saat verseler gene bitmez. Seçer mevzuları teker teker. Hem anlatayım ister, hem üzmeyeyim. Kızın matematikte sınıf birincisi olması, bir de salondaki ortacaların çiçek açması. Ama muhakkak arabayı sormalıdır. Bir alışamamıştır bu arabanın işlerine. Hep de sevgili ilgilenirdi her şeyiyle. Alışmak da istemez aslında hani, kim bilir geliverir de götürüverir diye. Ya taşınma meselesi? Aman bunu da sorma değil mi? Olmaz. Bir adım atmamıştır ki ona sormadan. Listeler yapılır unutmayayım diye. O daracık dakikalara sığmayan listeler. Hasret mi giderse, gözlerinin içine mi baksa, hayatın yükünü mü paylaşsa. Kavuşmaya bir gün. Günler yaklaştıkça heyecanı da katlanır. Bir gün öncesinden çıkmalıdır yola. Otobüsle 8 saatlik uzun yol. Çok şükür yol parası denkleşir. Ya bazıları? Yol parası bulunamadı diye gidemeyenler, işinden izin alamayanlar, çocuklar ayrı hasret, eşler ayrı hasret, yüreklerde boşluk. Ve otobüs yolculuğu. Gidişi düğüne, gelişi cenazeye gider gibi. Başı cama dayalı, geçmişin tatlı anıları ile oynaşır. Görüş günü sabahı erkenden terminale girer otobüs. Onun olduğu topraklardadır. Keskin ve soğuk hava. Aldırış etmez, bir derin nefes çeker içine. Sanki ruha şifa. Kavuşmaya 9 saat. Karagün melekleri terminalde. Hiç usanmadan her gelişinde alırlar onu. Görüş saatine kadar bir güzel ağırlarlar. Hep hayırla yad edilecek güzel sohbetler. İyidir, iyidir de aklı hep diğer dostlarında. Kimisi 8 saat terminalin mescidinde, kimisi çarşıda bir pastanede bekler görüş saatine kadar. Bir başına, yapayalnız.
Kavuşmaya 4 saat. Ne var şu mekan biraz şehre yakın olsa. Bitmek bilmeyen uzun yol ve kalpte bir heyecan. Ona göre adı cezaevi değildir buraların. Üniversitedir, ibadethanedir, okuldur, oteldir ama cezaevi değildir. İnceden bir bakış atar ana girişe. Bu kapının önüne kim bilir kaç tahliye için gelmiştir, paylaşmak için mutluluklarını. Ama sevdiği çıkıp gelivermemiştir bir türlü. O da gelir mi bir gün ağır adımlarla, elde çöp torbalarına doldurulmuş eşyaları? Kim bilir. Bir gecede hayatları değiştiren bu hayatı da değiştiriverir elbet. Kavuşmaya 3 saat. Ve ilk kapı uzaktan görünür. Daha geçilmek zorunda olunacak olan ağır demir kapıların ilki. İner otobüsten ve yürür yavaşça herkes gibi. Başı dik. Girer duvarları dertten çatlamış binaya. Sert ve umarsız bir ses, elektronikleri kitleyin dolaba. Çıkarır cebinden asma kilidini, koyar neyi varsa bir ufacık kutuya. Dışarıdaki dertleriyle beraber. Kavuşmaya 2 saat. İşte bir otobüs daha. Sevgiliyi görmeye az kaldı. Sonra yorgun bir bina. İner otobüsten usulca yavaş adımlarla. Burası derttaşları ile buluşma mekanı. Niceleri vardır hasta haliyle çıkıp gelmiştir. Kimisi kucağında küçük çocuğu, birileri ise yılların yorgunluğu omuzlarında beli bükük haliyle koşmuştur. Biraz sonra ise retina kontrolü. Bazen yaşlılık bu ya, okumaz o meret gözdeki kataraktan. Kimi zaman güç bela kabul ettirilir. Kimi zamansa almazlar içeri. Onca yoldan gelip kapıdan dönenler vardır burada. Bir Veysel Karani metanetiyle gerisin geri. Kavuşmaya 1 saat. Bir kapı daha çıkar boylu boyunca önünde kuyruğa girilen. Ne soğuklar geçmiştir bu kapı önünde. En çilelisi de burasıdır. Dışarıda, kuyrukta buz gibi havada geçen 1 saat. Biri de içeri girin, içeride bekleyin dese. Mahkum yakınlarıyız biz. Değil mi ki bize eziyet yükselen değer? Kavuşmaya yarım saat. İşte sevgiliyle aynı binadayım. Bir kontrol daha. Ararlar. Haşin ve gaddar tepeden tırnağa. Şu gözler nelere şahittir. El kadar çocukların bezlerine bakanları mı? Yaşlı teyzeleri ürkütenleri mi? Bir günde bir şey bulduklarını görse. Dışarıdakiler de içeridekiler gibi tertemiz.
Alır birkaç gardiyan onu ve diğerlerini, bir uzun yürüyüş. Varır minicik bölmelerden oluşan camekanlı kabinlerin olduğu bir odaya. Bazen gelmelerini bekler sevgili ve arkadaşlarının. Bazense çoktan gelmişler bekliyorlardır. Bakar heyecanla karışık bir merakla teker teker camların ardındaki yüzlere. İşte, işte orada. Bir hafta geçmek bilmeyen günler, saatler süren otobüs yolculuğu, gördüğü onca muamele, aramalar, örselemeler değer mi? Hem de öyle bir değer ki bu bir çift göz görmeye. Hepsi unutuluverir o anda. Bir el sallar, kaldırır sağ yandaki ahizeyi, dayar kulağına. Gözleri gözlerinde. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sevgili derin bir oh çeker sağ salim görünce yari karşısında. O, yolculuğun sadece sevgilinin az önce kapıdan geliverişi kadarını görür ya, asıl olansa bir hafta ve bir kapıdır.